Evet abi, selamünaleyküm. yirmi dört Mart iki bin yirmi dört günü Diyarbakır Otopazarı'nda ne kadar Megane bir ve Megane iki var. Onların sadece fiyatlarını abi çekip sizinle paylaşacağım. Birinci arabamız abi Megane bir iki bin model abi. Tavan kapı çamurluk hariç geri kalanı boyanmış, bir altı on altı valf klimalı, üç yüz bin lirada fiyat var. Megane bir iki bin model, tavan kapı dört çamurluk hariç geri kalan boyalı, bir altı on altı valf klimalı, üç yüz bin lirada fiyatı var. Megane iki soranlar için de abi bu da ikinci arabamız Megane iki iki bin yedi model iki yüz otuz binde abi üç yüz otuz bin lirada fiyatı var. iki bin yedi model iki yüz otuz binde üç yüz otuz bin lirada fiyat var. bir altı benzin L P G'li abi. Evet abi, burada bir tane daha Megane bir var. Onun da şimdi sizin için fiyatını göstereceğim. Megane bir iki bin iki model abi dört yüz otuz dört binde bir parça boyası varmış. bir altı on altı var. dört cam otomatik, üç yüz bin lirada fiyatı var. iki bin iki model dört yüz otuz dört binde bir parça boya, bir altı on altı var. üç yüz bin lirada fiyatı var. Evet abi, burada bir tane daha Megane iki var. Şimdi onun da fiyatını sizler için paylaşacağım. Megane iki abi iki bin dokuz model üç yüz binde bir beş dizel üç yüz yetmiş beş bin lira diyor. iki bin dokuz model üç yüz binde bir beş dizel üç yüz yetmiş beş bin lirada fiyatı var. Bilginiz olsun. Evet abi, bir Megane bir daha buldum sizin için. Onun da bir fiyatını göstereyim ben size. Abi Megane bir doksan dokuz model üç yüz altmış altı binde komple boyalı iki yüz elli bin lira da fiyatı var. doksan dokuz model üç yüz altmış altı binde komple boyalı iki yüz elli bin lirada fiyatı var. Evet abi, bir başka bir Megane bir daha buldum sizin için. Onun da bir fiyatına bakalım. Bak dayım motorunu da açmış, bir altı on altı var. Abi Megane bir iki yüz iki bin model abi iki yüz seksen üç binde komple boyalı iki yüz yetmiş bin lirada fiyatı var. iki bin model iki yüz seksen üç binde komple boyalı iki yüz yetmiş bin lirada fiyatı var abi. Bir tane daha burada Megane iki var abi. Onun da bir fiyatını hep beraber bakalım. Bu hafta pazarda ne kadar Megane bir ve Megane iki varsa hepsini bu videoda topladım. Megane iki iki bin beş model dinamik üç yüz otuz binde motor sıfır yapılmış. Tek parça değişeni var. iki parça boyası var. üç yüz yetmiş beş bin lirada fiyatı var. Megane iki iki bin beş dinamik üç yüz otuz bin lira abi. Tek değişen tek iki parça boya üç yüz yetmiş beş bin lirada fiyatı var.